Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altmış beş yaş üstü vatandaşların ve yirmi yaş altı çocukların, gençlerin sokağa çıkma yasağı kaldırılıp kaldırılmadığıyla ilgili haber paylaşacağım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son katılmış olduğu sekizinci kabine toplantısında herhangi bir şekilde sokağa çıkma yasağıyla ilgili altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı çocuk ve gençlerin yasaklarıyla ilgili konu gündeme gelmedi. Sabah gazetesine aktarmış olduğu habere göre şu an yasaklar halen daha devam edecek. Yasakların bu belirtilen kriterlerdeki kişiler için ne zaman kaldırılacağıyla ilgili kabine toplantısından bir sonuç çıkmadı. Şu an mevcut durum halen daha devam ediyor. Sokağa çıkmaları halinde e, para cezaları ve idari cezalar e, yapılmaya devam edecek. E, sadece bekleyip göreceğiz, sabredeceğiz. Çünkü altmış beş yaş üstlerindeki vatandaşların e, gerçekten e, zor günler, e, büyük şehirlerde olanlar için gerçekten zor. Hadi memleketlerinde olan insanlar için, Anadolu'da olan insanlar için yine bahçesine çıkıyor, bağına çıkıyor, evin etrafına çıkıyor, bir hava alıyor. O kadar bir kısıtlama olmuyor Anadolu kesiminde. Ama İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşayan vatandaşlarımız ise bağda, bahçe imkanları olmadığı için sadece evin içinde zaman geçiriyorlar. Bu da her gün gerçekten o vatandaşlarımız için zor bir durum. İnşallah en kısa zamanda bu kabine toplantılarında bununla ilgili bir çalışma yapılır. Güvenli olarak sokağa çıkmaları en azından sağlanır. Zaten bu süreç böyle sürekli devam edecek değil. Haziran'dan sonra biraz normalleşmeye doğru yavaş yavaş geçeceğiz. İnşallah o zaman da vatandaşlarımız rahat bir nefes alır. Dışarıya çıkıp rahat rahat günlerini geçirirler. Arkadaşlarıyla buluşurlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.